Sonsuz bir azap ya da sonsuz bir rahmet. Hangi yolu seçeceksiniz? Cehennemin derinliklerinde kaybolmamak, kurtuluşu bulmak mümkün mü? Hangi günahlar hangi katlarda cezalandırılıyor? Allah'ın rahmeti her zaman bizi kuşatmışken doğru yolda olmayı bilmek bir yaşam meselesi. Bu kanalda İslam'ın derinliklerine inerek Allah'ın emirleriyle hayatınızı nasıl şekillendirebileceğinizi keşfedeceksiniz. Her adım sizi cehennemden uzaklaştırıp Rahman'ın rahmetine yaklaştırır. Derin İslami bilgiler, öğütler, hadislerle desteklenmiş videolarla ruhumuzu dinlendirecek ve bilgimizi artıracağız. Hazır mısınız? Şimdi hemen bu videoyu izleyin ve hayatınızı doğru yönde şekillendirmeye başlayın. Unutmayın, bu video sadece bir bilgi değil, bir yolculuk. Ruhumuzu besleyelim, bilgimizi artırarak hayatımıza yön verelim.